Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Es-Siracül Vehhac'ın dersine devam. Muhrim. İhrama girmiş, ondan neler istenilir? Şimdi adam kefen gibi bir şey giydi. Alt üst. Dedi el muhrimu yenvi, kalbiyle niyet getirir ha. Ama diliyle de söyleyebilir. Neveytül hac diyebilir. Ve yulebbi lebbeyk Allahümme lebbeyk. Manası nedir? Allah'ın senin emrinde amadeyim. Asas duruş. Ha. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Eğer götürdüğü para haram ise, akideyi sahih olmazsa, orada tağutlara dua ediyorsa Allah melekler diyor. La lebbeyke ve la sa'deyk ve haccuke merdudun aleyk. Allah senin kökünü kalsın diye beddua ediyor. Hac ne kadar önemli, o kadar da bedduayı. Sen tağutlara dua ediyorsun, melekler sana beddua ediyor. Bu da hadislerden. Fe in lebba bila niyye lem yenakid ihramu. Adam hiç niyet getirmemiş. Tak içeriye girdi. Yani ihrama girmemiş, lebbeyk Allahümme lebbeyke diyor. Ulan tertibi bozma. Önce niyet, sonra telbiye. Emrinde amadeyim. Dün baktım bir tane malcı, malcıların ileri geleni birisi diyor, şeytana cemarik olan yerleri de taş atmak da yok. Bu dedi böyle bir şey yok. Bu da yalan dedi. Putperestlerin işi dedi. Bayraktar bayraklı mı ne zıkkımın bayrakıysa. İşte bak yeni bir din çıkartıyorlar, öyle değil. Radikaliz tekfirciler ayrı bir din. Mealcı ayrı bir din. Sofi şatahatı ayrı bir din. Selefi sathisi de ayrı bir din. Hele sen ehli sünneti gündemde tutma, neler neler yaparlar. Ve inneva ve lem yulebbi, niyet getirdi, telbiye yok. Ula tam tersine. Niyet getirdi, haca girdim, ağzı kapattı. İn akade ala sahih, bu hac olur da noksanlık var. Hatta ala sahih dediği anda mukabele sahih dediği olmaz. Söyleyeceksin telbiyeyi. Ama hocam dedi orada söylüyor, Türkiye dönerken eski tas eski hamam. Hacca gitmemiştir. Onun uçağı hacıdır, kendisi hacı değildir.
Ve yusennul guslu lil ihram. Bak nerede gusül yapıyorlar benim bildiğim. Medine'den gidenler, genelde buradan uçakla Medine'ye gidenler Zülhuleyfe'de başını yıkarlar. Başıma yıkama yeri var. Ben de yaptım. Yıkanır. Ömreciler de öyle, hacılar de öyledir. Sonra ihram giyersin. Neveytül hac. İfraden mi? Kiranen mi? Temettü mü? İşte bu hikmetleri ve bu incelikleri bileceksin. Fein acez, başını yıkamıyor. Teyemmem. Teyemmem dedi elini kolunu tek yapar. Ha. Böyle yapar, bu iş bitti. Allah'ın emri yerine gelmiştir. Ama bu sünnettir. Yüsennu dedi ya. Ve li duhuli Mekke. Şimdi Mekke'ye girdi. Bak Kur'an bir Mekke diyor, bir de Bekke diyor. Ben araştırdım bu noktayı. Rabbim bizi vesile ilimde. Bekke Kabe'nin kendisidir. Ha böyle çevresi. Mekke tüm şehirdir. Allahu Ekber. Niye oraya Bekke diyorlar? İzdiham manası. İnsanlar etrafta izdihama giriyor ya. Bak Kur'an ne acayip bir derin kitaptır. Tüm peygamberler Kabe'ye yönlendiğinde ispatlandı. Duhuli Mekke'ye giderken ne yapacaksın? Bir daha yıkanacaksın. O niyete gir. Sonra hacılar öyle yapıyor. Zülhuleyfe'de yıkarlar Mekke'ye gitmek için. Ya adam trenle şimdi gider. O tren yapılmış. Hızlı tren var. Zülhuleyfe'den 1,5 saat Mekke'desin. 2 saat. Velil vukufi bi Arafe ve bi Müzdelife gadaten nehar. Şimdi sen Arafe'ye vukufe gidiyorsun. Kaç gün? El hac vel Arafa ha. Rukni en ilk rukundur. Arafe'ye gitmeyen adamın hacı bitmiştir. O sene olmaz. Onun için de yıkanacaksın. Sabahleyin hatırlıyorum. Yıkandılar ve Arafe'ye yola çıktılar. Müzdelife var. Müzdelife. 3 gün o bölgede Müzdelife'de kalırlar. Mina var. Müzdelife var. Gadaten nahri o sabahleyin kurbandır. Ve fi eyyâmi teşrîki lirremi. Bak gördün. Eyyâmi teşrik Hanefi'ye kadar 3 gün. Giderler remi ederler. Remi ne? 3 şeytan cemarat-ı selase. Büyüktür, ortadır, küçüktür. Mealcılara söylesen bu da yoktur. Çünkü peygamberi kabul etmiyor ki. Bir de yalancı dedi ben sünneti kabul ediyorum. Yani fiili. Hazreti İbrahim'den gelen bir fiiliyat var. Niye kabul etmiyor?
Hani sen kabul ediyordun? Münafık diyeceksin. Ve en yutayyibe bedenehu lil ihram. Bak Zülhuleyfe'desiniz ya Medine'de. Güzel koku vereceksin ihram için. Bak ihramdan sonra olmaz. Keza sevbehu fil asah, elbisesini daha o böyle güzel elbiseyi koku vereceksin. O sevb nedir? İzar ile rıdadır. Alt yukarı üst, alt üsttür zaten. Ama bu iş ihrama girdikten sonra yapamazsın. Ölüsün. Ve la be'se bi istidameti ba'del ihrami. Hocam ben bu şimdi koku vurdum, ihramdan sonra koku gelir. Caizdir. La be's. Ve la bi tibin lehu cirm. Cirim demek yani böyle görünür. Üzerine cirim. Bu bir şey olmaz diyor. Lakin lev neza'a sevbehu'l mutayyeb sümme lebisehu lezimehu'l fidye fil asah. Adam o kokulu, güzel kokulu elbiseyi, izarını, ridasını, ihramını diyelim çıkartı bir daha giyerse fidye verecektir. Çünkü kokulu olarak sonra da giydi, ihramdan sonra giydi. Fidye. Fidye ne kadardır? Hanefilerde, Şafilerde araştıracaksın. Ve en tuhaddibel mer'etu lil ihrami yedeyha. Kadın ihram için şu ellerini kına vurur. Caizdir. Caizdir. Ama eğer kadının kocası ölmüşse, kadın muhaddeyse yani haddattaysa 4 ay 10 gün, o zaman kınayı vurmaz. Ve yetecerredur raculu li ihramihi. Adam kendi ihram an makiti siyab. Bak, dikili şeyleri giyme, ölüye benzeyecek. Makit yelbesi izaren alttan ve ridaen üstten ebyadayn beyaz ve na'leyn ayakkabı yani terlik diyelim. Na'leyn terlik. Ve yusalli rek'ateyn. Ve ha Zülhuleyfe'de 2 rekat kılacaksın ha. Yola çıkmadan evvel. Sümmel afdal en yuhrime izen ba'aset bihi rahiletu ev tevecce li tarikihi maşiyen. Ya yolda yürüyor ya arabayla gider. O zaman trene girerken ihram getir. Neveytu ihramel hac. Trene bin. Biraz aslın dilini kullanıyor.
Ve fi kavli yuhrim akibe salat demiş hemen namazdan sonra. Yustahabu iksaru telbiyeti raf'u savti fi devam. Daimen diyen bak. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Ben şirk kabul etmiyorum. Ulan o zaman sen demokrasi layıklığı kabul etmiyorsun. Şirkin dibi. Gelirken eski tas eski ham. Ve hasaten inde tagayürül ahval. Tagayürül ahval şu. Rukub, nuzul, suud, hubut, ihtilat, rafaka yan yana. Daimen tekbir getireceksin. Tekbir değil, telbiye. Ve la tustafi tavafil kudum. Tavafil kudum bak. Tavafil kudume girer girmez telbiyeyi bırak. Bu da müstahap değil. Fil kadim görüşünde tustahabu fi bila cehrin dedi, içinden söyle. Lafzuğa şöyle lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk demek tekraren emrinde hazırım. Allah'ım. İşte bunu da manasını bilmiyor ha. Emrinde amadeyim ya Rab. Kulluğa geldim. Boynumu eğdim. La şerikelek. Sana şerik zerre kadar yoktur. Zatında, sıfatında senin rütbeni kimseye vermem. Mekalidül umur senin elinde Rabbim. Sen hakemsin, sen hakimsin, sen müşerri'sin, sen ilahsın, sen ma'budsun. Söz veririm. Ama bunu yapmayan adam sözü özü bilmiş tutmadan birer münafık derecesinde yaşıyor. Alem İslam şimdi öyledir ha. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bir daha şerik yok. Şimdi her şey senindir. Nimeti İslam senindir. Nimetler senindir. Hamd ile kulluk, senalar senindir. Ve izâ ra'a mâ yu'cibu kal lebbeyke innel ayşe ayşul ahire. Güzel bir şey gördüğü anda innel ayşe ayşul ahire. İzâ feraga min telvi sallallahu aleyhi ve sellem ve se'ele teala'l cenne ve ridvan ista'aze minen nar. Allah'ım bizi cehennemden koru. Allah'ın cennetil firdevsi istiyorum. Senin rızanı istiyorum. Ama sufilerin, cahil çevrelerin kafasında ne var güzel kardeşim? Dedi Ebu Bekir Sıddık demiş, Allah'ım beni büyüt, büyüt, büyüt. Cehennemde ben kalacağım, kimse gelmesin. Hatta Lenin, Mao da gelmesin. Demokratlar, sosyalistler gelmesin. Laikler gelmesin. Bu yer benimdir. Ulan Sofi sen bunu nereden çıkarttın? Dedi kurban kitaplarda geçiyor.
Tüm müminlerce ibadete giderken peygamberler başta Allah bizi cehennemden korusun. Zaten bunun için Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bak nasıl bir din çıkarttı, gördün mü? Sen Kur'an sünneti doğru bilmezsen sana yeni bir din yuttururlar, öyle değil. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.